Kapattı.
Oyalayın diyor. Hadi yürü tuvalete girelim abi.
Ya kızım Güney'i oyalayamazlar. O şimdi gidelim diye tutturmuştur.
Ya kızlar acele etmemiz lazım hadi. Tamam tamam ben hemen araba alıp geliyorum tamam mı? Hemen geliyorum hadi. Toparlayın siz de. Tamam dur.
Serkan bunların geleceği yok abi. Ben kaçıyorum, hadi görüşürüz.
Güney oğlum olur mu lan? Ayıp. Bekleyeceğiz dedik. Gelecekler şimdi işte.
Ya ne ayıp oğlum ya. Tuvalete diye gittiler. Yarım saat oldu. Onları mı bekleyeceğim ben? Songül uyur diyorum. Ben gideceğim. Hadi.
Ya oğlum gelirler. İşte geldi. Neredesiniz oğlum?
Neredeyiz?
Sıra vardı, sıra bekledik ya. Ha, sıra varmış.
İyi hadi.
Abi ben kahve ısmarlayayım size. Kahve ısmarlayayım lan size. Nasıl fikir? Müthiş fikir.
Olur.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz ya? Ne kahvesi? Evlilik yıl dönümümüz diyorum ya. Eve gitmem lazım benim. Songül uyumadan yetişmem lazım. Allah Allah. Siz için kahvenizi mi içiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hadi görüşürüz.
Güney, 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 Güney.
Ya ne yapıyorsun Mert?
Abi ben dayanamıyorum, söyleyeceğim ya.
Yapacak bir şey yok. Söyle zaten adamı tutamıyorum. Yapıştır.
Ne çeviriyorsunuz abi? Siz bir dökülün artık. Ne oluyor?
Abi Songül sizin evlilik yıl dönümünüzü unutmamış. Kızlarla beraber şu anda sana bir sürpriz parti hazırlıyorlar. Oh be!
Abi o arada da seni oyalamamızı istediler ama işte anca bu kadar becerebildik.
Nasıl yani? Songül evlilik yıl dönümümüzü unutmamış mı? Ulan tahmin etmem gerekiyordu aslında. Aşkım ya. Ama çok iyi oynadı ha. Hiç renk vermedi. Acayip iyi salağa yattı. Oğlum ben çok mutlu oldum şu an be. Uf, iyi hadi o zaman çabuk.
Ya oğlum 2 dakika sabretsene. Bir evi hazırlasınlar gideceğiz.
Hangi evde oğlum?
Kader'in evindeler.
E tamam. Biz de yardım ederiz işte. Daha çabuk biter. Hadi hadi. Hadi çabuk.
Yani söyledik artık, ne yapalım?
Oğlum sürpriz lan bu.
Ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Nereye gömeceğiz?
Ay, bilmiyorum, bilmiyorum, düşünüyorum.
Polonezköy. Hem buraya yakın, oraya gömelim.
Olmaz. Orada bazen trafik oluyor. İnsanlar görebilir.
Evet, ıssız bir yere götürmeliyiz. Bizim bina. Bizim binada bizden başka yaşayan kimse yok. Daha korunaklı bahçeye gömeriz.
Ha, çok iyi.
Kızım saçmalama ya. Rüstem abi var. 7/24 nöbet tutuyor adam.
Ya o bugün izinli.
Süper. Şahane. Tamam, hadi binin arabaya. Hadi hadi çabuk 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 çabuk.
Ne yapıyoruz biz ya? Biz ne yapıyoruz?
Eyvah.
Ne oldu?
Çevirme var.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Tamam, sakin olun. Sakin olun.
Durmayalım, durmayalım. Ya bagajda ceset var, durmayalım.
Sakin ol, sakin ol. Belli etme bir şeyi.
Allah'ım, Allah'ım hapse girmek istemiyorum. Kızlar ne yapacağız?
Kader bir sus ya.
Kader sus, tamam.
Durdurdu bizi, hadi bakalım.
Durma, durma Nazan teyze, durma.
Olur mu kızım?
Ya, bagajda ceset var, durma.
Polis takılır arkamıza. Sakin, sakin.
Sus Kader ya.
Ne yapacağız?
Sakin olun, halledeceğim.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Tamam, sakin olun. Belli etmeyin, çaktırmayın. Tamam.
Bittik, biz bittik. Bittik biz ya. Bizi de arayacaklar. Baksana bagajlara bakıyorlar. Bizim bagaja da bakacaklar. Allah'ım yardım et.
Kader, Kader bir sakin olur musun? Ya hiçbir şey belli etmememiz lazım.
Belki bizim aracı aramazlar.
Aa, belki.
Ya Hazan teyze baksana, bagajlara bakıyorlar, hapse gireceğiz ya. Hepimiz hapse gireceğiz.
Lan birini susturun şu kaderi.
Kader lütfen ya, böyle yapma Kader. Belli edeceksin, çaktırma.
Ya tamam, tamam.
Şş, tamam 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 sakin. Sakin Allah'ım Allah'ım olur lütfen.
Geç geç hadi geç.
Ejder'cim bak Allah aşkına evlen şu kadınla, çok parası var diyorum. Dua edeceksin bana.
Ya bana evlen falan deme ya. Allah'ını seversen Zehra, benim fobim var. Benim içim sıkışıyor, yapma.
Ya para olunca fobi mobi kalmaz.
Dur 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 dur. Kapı niye açık?
Aa, gerçekten neden açık? Tövbe. Ne oluyor burada ya? Kader! Kader! Kız git yukarı bak hadi. Aa. Nerede bunlar? Nereye gitmiş olabilirler?
Burada kesin bir şey olmuş. Hissediyorum.
Yukarıya da baktım, yoklar.
Hayda.
Songül aşkım biz geldik.
Geldiler. Kızlar nerede?
Kızlar nerede?
Polis bize doğru geliyor Nazan teyze.
Tamam, tamam siz sakin olun. Ben halledeceğim, tamam tamam halledeceğim ben. Hı, tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bir sorun mu vardı? Hızlı mı gidiyorduk?
Yo, rutin kontrol. Ehliyet ve ruhsat görebilir miyim?
Tabii, tabii. Buyurun.
Zehra abla. Bak Songül'e bir şey olduysa ve bana söylemiyorsan yemin ediyorum çok kötü bozuşuruz.
Ne çemkiriyorsun bana ya? Allah Allah. Sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum. Kapı açıktı, sizin gibi biz de öyle girdik.
Peki eşyalara baktınız mı? Eksik bir şey var mı?
Hırsız girdi diyorsun yani.
Yani olabilir. Kapı da açıktı. Onu sonra araştırırız tabii de önce kızları bulmamız gerekiyor.
Kafayı yiyeceğim ya. Açmıyorlar abi. Niye açmıyorlar bunlar?
Hanımefendinin nesi var?
Hasta. Ya böbreklerinden taş düşürüyor da. O yüzden ağlıyor.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Bir sorun yoksa biz gidelim. Ben onu hastaneye yetiştirmeye çalışıyorum da.
Bagajı açar mısınız?
Tabii. İşte asıl şimdi bittik.
Ne yapacağız? Ya of ya of. Güney de tam arayacak zamanı buldu.
Hayır ya. Hayır, ben hapse girmek istemiyorum.
Tüm ekiplerin dikkatine, tüm ekiplerin dikkatine. Şüpheli şahıs bulundu.
Salih, tamamdır. Şüpheli bulunmuş. Dönüyoruz merkeze.
Tamam, geliyorum.